Yani 1 ila 10 Mayıs arası doğmuş olan sevgili ikinci dekanat Boğa burcu olan arkadaşlarımıza ve aynı zamanda yükseleni 10 ila 20 derece arasında olan Boğa burcu arkadaşlarımıza 1-15 Nisan gündemini yorumluyor olacağız arkadaşlar. Tabii yine aktivitenizin çok yüksek olduğu bir dönem. Çok güzel açılar alıyorsunuz. Hareket kabiliyetiniz çok yüksek. Ama bunun dışında biraz da geri planda kaldığınız, bir geri planda durmayı tercih ettiğiniz, her ne kadar hareket varsa da temkinli yaklaştığınız bir dönem diyebilirim bu döneme. Sizin asıl Mayıs ayında biraz daha aktivasyonunuz yükselecek. Mayıs ayında daha aktif hale geleceksiniz ama burada da yine de aktif bir pozisyonda olduğunuzu söylemek mümkün. Ama dediğim gibi temkinli yaklaşıyorsunuz. 3-18 Nisan'da Mars dekanınıza sekstil açı yapıyor ve çok güzel bir etkileşim. Yani bu 15 günlük süre zarfında oldukça aktif, sosyal, dışa dönük, kendinizi özellikle çok güçlü hissedeceksiniz. İnsanlar da sizin gücünüzü tanıyacaklar. Mars insana çok ciddi bir güç enerjisi verir. Gerçekten egonuzu da yükseltir, özgüveninizi de tavan yapar. Ya böyle her şeyi yapabilirim ben enerjisinde olduğunuz bir dönem ve problemlere çok çabuk nüfuz edebileceğiniz, çözebileceğiniz bir dönem yaşıyor olacaksınız. Özellikle cinsel hayatınız çok renklenebilir. Yine karşı cinsle uyumunuz ve çekiminiz de burada söz konusu olacak. Yani sizi çok çekici bulabilirler bu Mars etkisinden dolayı. Bekar olanlar için ya da ilişkisi olmayan arkadaşlarımız için özellikle burada bir partnerle karşılaşmak söz konusu olabilir. Yani kadınlar için daha ön planda bu düşünce. Erkekler içinse kendilerini çok güçlü hissettikleri, partnerleri tarafından çok beğenildikleri bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bakın Şubat 2024'ten Şubat 2025'e kadar bir Satürn sekstili alıyorsunuz. Bu sizi hem düzenliyor. O Şubat ayında başladı. Etkileri hala devam ediyor. Sizi düzenliyor. Dağınık olan yerleri toparlıyor. Böyle kendinize bir plan program oluşturuyorsunuz. Bunun dışında kalıcı ilişkiler yaşamanıza sebebiyet veriyor. Kalıcı ilişkiler yaşamanızı sağlıyor. Özellikle ikili ilişkilerde kalıcı potansiyeli olabilecek insanları karşınıza getiriyor olabilir. Ya da siz mevcut ilişkinizde mesela kalıcı olacak mı olmayacak mı endişeleriniz varsa eğer kalıcı bir ilişki formatına doğru ilişkinizi taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Bu dönem zarfında özellikle evlilikte yapabilirsiniz. Bu iş hayatınız için de geçerli. Acaba bu olacak mı olmayacak mı? Bu kişiyle iş hayatımız ne şekilde şekillenecek? Düzgün bir platforma taşıyabilecek miyiz? İşim nasıl olacak? Kariyerimde yükselebilecek miyim?
Satürn bunların hepsini size sunacak arkadaşlar ve gerçekten de kariyerinizde ve iş hayatınızda da çok güzel ilerlemeler kaydedeceksiniz bu Satürn transiti sırasında. Sağlığınızı düzenleyecek, her şeyi, hayat alanlarınızla ilgili her şeyi, ilişkilerinizi düzenleyecek. Yani dağınık bir şey kalmayacak diyebilirim. Gerçekten çok güzel bir etki. 6-14 Nisan arasında da Mars'la Satürn'ün bir kavuşumu olacak. Hem Mars size sekstil açıda hem Satürn sekstil açıda biliyorsunuz. İkisi de kavuşuyor olacaklar ve özellikle 10 Nisan'da. Bu o kadar güzel bir etkileşim ki sizin için. Kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz ve her şeyi yeni baştan yapabilirim enerjisi içerisinde olacaksınız. Gerçekten o an eğer herhangi bir problemle karşı karşıya kaldıysanız, sorunla karşı karşıya kaldıysanız ya da o anda da size gelen sorunlar da olabilir. İnanın ki bunların çözümlerini çok güçlü bir şekilde yapacaksınız. Kendinize olan inancınız da zaten çok güçlü. Ama böyle masaya yumruğunuzu vuracağınız bir etki bu yani açıkçası. Önünüzde hiçbir şey duramaz o anda. 14 Şubat'la 18 Nisan arasında Jüpiter dekanınızda olacak. Halihazırda etkisi devam ediyor. Bundan da faydalanıyorsunuz. Çok güzel şanslar getirebiliyor size. Parayla ilgili konularda, özellikle ekonomik konularda büyüme enerjisi veriyor. İlişkilerde büyüme enerjisi veriyor. Yine kariyerde ilerleme imkanı veriyor. Bu size hem şanslar sunuyor hem işlerinizin daha kolay yürümesini sağlayan da bir etki arkadaşlar. Döneminiz böyle. Şimdi bir hatırlatmam olacak size. 8 Nisan'da Koç burcunda bir güneş tutulması olacak biliyorsunuz. Bunun size olan etkilerini merak ediyorsanız aşağıdaki katıl butonundan bize katılabilirsiniz arkadaşlar. Eğer telefonunuzda görmüyorsanız bilgisayarınız üzerinden YouTube'la alakalı bir sorun sebebiyle diyelim, daha henüz yeni bir sistem olduğu için bu henüz telefonlarda görünmeyebiliyor. O yüzden bilgisayarınız üzerinden katıl butonundan bize katılabilir. Oradan hem yeni ay hem dolunay hem güneş tutulması, ay tutulması hem de döneme ışık tutmak videosu dediğimiz video tiplerimiz var bizim. Ruhsal rehberliğe ihtiyaç duyuyorsanız ve enerjilere inanıyorsanız enerjilerle alakalı konuştuğumuz, döngülerle ilgili konuştuğumuz çok özel videolarımız var. Döneme ışık tutmak videoları gerçekten çok değerli. Orada öngörüler de yapıyoruz. Mesela işte depremle ilgili öngörülerimizi oradan yaptık. Korona ile ilgili öngörülerimizi oradan yaptık. O yüzden oradan da ekstra astroloji merakınız varsa oradan da bizi takip edebilirsiniz. Bir de indirimimiz var.
İndirimimiz şöyle, yoğun istek üzerine tüm burçlara bir indirim düzenledik. İster doğum haritası alın, isterseniz öngörü hizmeti alın, isterseniz tarot hizmeti alın. 400 TL karşılığında bu hizmetleri satın alma imkanınız var. Hangisini isterseniz tabii ki, hangi hizmeti istiyorsanız, isterseniz birden fazla hizmet de alabilirsiniz. Tabii tanesi 400 liradan gibi düşünelim. Böyle bize ulaşmak için de aşağıdaki WhatsApp numarasını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve daha fazla videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız da, normalde çünkü videoyu bulmak zor olabiliyor. Daha kolay videolara ulaşmak istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize çok güzel bir 1-15 Nisan diliyorum arkadaşlar.